Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köylerle ticaret yapacağız. Hızlı bir şekilde şuradan demirleri alalım ve köylerin yanına gidelim arkadaşlar. Zaten demirlerin çoğu köylerin yanında. Yani köylerin yanından almadım. Köylerin oradan ne kadar demir varsa ona göre takas yapacağız. Şimdi gidelim oraya. Artık gerçekten şu demir farmından zümrüt kazanmamız gerekiyor ve elmas set olmamız gerekiyor. Bu videoda olmasa da bir dahaki videoda %100 elmas set demeyeyim de. Arkadaşlar bu 16. bölüm, yanlış hatırlamıyorsam 18. bölümde %100 elmas set. Size buradan da sözüm veriyorum. Bu 16. bölümse. Yani şöyle hesaplayalım, bu 1. bölüm diye sayın. 3. bölümde elmas setim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim oraya. Yolda yavaş yavaş yeşermeye başlamış. Bu bizim için iyi bir şey. Daha güzel gözükecek. Buraya böyle etrafına bir şeyler yaparak bu kötü görüntüyü de kaldırabilirim. Yani güzel durmuyor. Şu an siz de fark etmişsinizdir. O iki tane kurt var ve arkadaşlar yeni mod kurmuştum. Şimdi köylülerle takas yapmadan önce bir eve gidelim. Evden ne kadar varsa alalım arkadaşlar. Köylü köpekleri evcilleştirelim çünkü yeni bir şey kurdum arkadaşlar. Size nasıl söyleyebilirim bunu? Fresh Animations tanıtmıştım bu modu. Böyle hareketleri güzelleştiriyor. Bakın nasıl kaçıyor arkadaşlar tavuk. Tavuk böyle kaçıyor mesela. Bu tavuğun yürüyüşü. Artık bize saldıran şeyler mesela daha güzel saldıracak. Bunlar değişti. Mesela şey çok güzel kaçıyor arkadaşlar. Bu. Şuna vurayım bir tane mesela. Harbiden bayağı güzel kaçıyor bu. Bakın. Çok güzel yani. Çok oyunu etkilemiyor. Hatta oyunun oynayışını hiç etkilemiyor. Ama görüntü olarak çok güzel şeyler katıyor oyuna. Mesela eşeğe vuralım. Bakın. Eşek de böyle yürümeye devam ediyor yolunda. Çok güzel oldu. Köyler bayağı güzel gözüküyor. Onları da gösteririm ama göstermeden önce gidip bir alalım arkadaşlar. Şu an neden alıyorum arkadaşlar? Çünkü yani köpeğim olsun ya. Yani hiçbir şey kaybetmem şuradan oraya gitmekte. Şöyle şunları koyuyorum. Ve buradan arkadaşlar artık kemik arıyoruz. 4 kemik burada var. Güzel, 4 kemik gayet iyi. Bir kemik burada var. Kemik de evcilleştiriyorlar. Evcilleştiriliyordu diye hatırlıyorum. Emin değilim. Şuradan da sonuncu kemik varsa almak için burada da varmış bayağı kemik. Başka bir yerde kemik zaten yok. Çıkalım şimdi arkadaşlar. Köpeklerin yanına gidelim. Onları evcilleştirelim. Biraz da takas yapalım. Yani demirci köylülerin sayısını fazlalaştıralım ki demir alım satımında sıkıntı çıkmasın. Orada bayağı bir demir satacak köylü var ama şu an satmıyorlar daha. Bir tane köylüyü elmas seviyeye çıkarmıştık zaten. Son seviye usta olmuştu. Şöyle çıkalım yukarı. Hemen o köpekleri evcilleştirelim ve videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Video bölünmüş gibi oldu ama Biliyorsunuz arkadaşlar, artık videoları bölümlere ayırıyorum. Videolarda ne yaptığım gözüküyor. Giriş, kapanış, köylülerle takas yapma, köpek evcilleştirme gibi. Bu videoyu da bölümlere ayıracağım. İstemediğiniz bölümü atlayabilirsiniz ya da sadece izlemek istediğiniz bölümü izleyip videodan çıkabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur bu. Ya da bütün videoyu da izleyebilirsiniz. Yani bütün videoyu izleyen çok kullanıcı yok zaten benim kanalımda. Bütün, yani bir videoya girip de hepsini izleyip hepsini izleyecek kadar duran izleyici yok çok. Şimdi abi mükemmel ya. Evet çok güzel. Hadi. Sıkıntı yok. Güzel gözükmen yeterli. Gidelim hadi. Gelin takip edin beni. Siz kankasınız değil mi siz? Şimdi abi ikisinin de kuyruğu kalkıyor. Fark ettiniz mi? Şöyle gelin. Bir tane sen al. Gel bir tane de sen al. Güzel bir yavrumuz da olsun. Yani küçük köpeğimiz de olsun. Şurada tavuk var. Şimdi minik de var artık. Mesela şuna özür dilerim. Özür dilerim. Eti al. Eti al. Arkadaşlar bakın yatma pozisyona geç. Şuna vurayım direkt indirsinler onu. O abi çok güzelsiniz ya. 1.21 çıktığında 1.21 hardcore'da yaparım büyük ihtimalle arkadaşlar. 1.21 hardcore'da bayağı işime yarayacaklar. Çünkü zırh da giydirebiliyor 1.21'de. Bunlara zırh giydirerek güzel bir şekilde gezdirebilirim. Yani bunların inmesinden korkmam. Çoğu zaman iniyorlar biliyorsunuz. Creeper falan patlıyor. Ama bunlara netherite zırh bile yaparım yani. Çok güzel gözüküyor abi ya. Yerden böyle bir şey aldığı falan belli oluyor. Abi siz ne kadar tehlikeli bir şeysiniz. Bakın. Aa, yavru olan halletti. Abi gerçekten mükemmeller. Şimdi bunları eve bırakalım ve videomuza devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Bunlar evin dışında dursun. Kulübelerinin olmasına da gerek yok. Çünkü yani sizin yeriniz bura olsun ya. Gelin bakalım. Abi hepiniz yerinizde duracağınız galiba. Abi siz ya mükemmelsiniz ya. Bakın. Bu böyle oturuyor. Bu da böyle oturuyor. Bu yatıyor zaten. Abi gerçekten çok tatlılar. Şöyle yemek yiyebiliyorsanız yedireyim size. Bu her türlü yemek yiyor zaten. Abi niye kaçıyorsun? Biraz yaramaz bu. Şöyle gelsin bakalım. Otur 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 otur. Otur, çok güzel yerde oturttum. Şunları da biraz ittirelim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Köpeklerimiz de oldu artık. Şuradaki demirleri de alır gideriz. Şöyle şunları koyalım. Bütün aldığım her şeyi koyayım hatta kısaca. Şöyle her şeyi koydum. Şuradan ne kadar demir birikmiş. Yani videoya gireli ne kadar birikmiş. Buraya kadar hiç sardırmadım. Yukarı çıkıp bir bakalım. Şunun inmesini de bekleyeceğim.
Şu an 30. O indiğinde de bir 34 olsa minimum. Bayağı iyi. Yani 2 dakikada 34 tane. Şimdi gidelim arkadaşlar. Abi çok güzel gözüküyorsunuz. Kaç FPS alıyorum? 93, 23 FPS arası 165 falan. Bilmiyorum yani. İdare eder. Şöyle gidelim şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar size amacımı söyledim mi bilmiyorum ama videoların editlerine daha çok özen göstererek, videolara daha çok özen göstererek bir yıl içerisinde, yani 2024 2025'te, tam 2025 arkadaşlar, 2024 Ekim'de 10.000 abone olmayı deneyeceğim. O zamana kadar 10.000 abone. Amacım bu arkadaşlar. İnşallah bunu da başaracağım. 100.000 aboneyi de başaracağım. 1 milyon aboneyi de başaracağım. Ama şu anki hedefimiz 10.000 abone arkadaşlar. 10.000 abone yolunda ilerleyeceğiz. Ve kanalımın daha çok izlenmesi için uğraşıyorum. Şimdi yukarı çıkalım. Takas yapabileceğim, onu biliyorum. Bu bayağı iyi bir şey. Şuradan da 64 değil de şöyle alsak. Bunu al. Şöyle yap. 16 tane yaz. Bunu çevir, tamam. Daha bir şeye ihtiyacınız olur mu? Olur ya. <laughs> Yani yalan söylemeyeyim. 36 abi şöyle yap. Böyle yap. 32 tamam. Çok güzel. 16 tane. Bunu da çevirelim. Şimdi şunların yanına gidelim. Demirlerimiz bitmeye başlamış. Onu da öğrenmiş olduk. Şimdi sana abi bunu yapmayacaktın ya. Yani her şeyin fiyatını azaltıp bunun fiyatını arttırman ayıp oldu. Satın almıyorum abi. Yok, umurumda bile değilsin. Çok pahalı abi. Biz ondan bir şey mi satın alacağız yani? Bizim burada sattığımız birisi vardı ya. Yani sen neden bu kadar pahalısın? Harbiden yaptığın ayıp. Neyse alıyorum ya. Bak. Neyse arkadaşlar. Yani biz bundan satın alırken son bakın adam işte böyle olur. Hemen şu seviye atlasın da ucuza satsın, bundan satın almayacağım daha. İşte adam işte. Harbiden adam işte. Bir seviye daha atlayacak zaten az sonra. Onlar için gece de oldu. Seni bir kaldırayım 2 dakika. Çok güzel, yat sen. Tamam, ben de yatalım. Bunu yatayım bunların yanında diyecektim. Bakın arkadaşlar, gözlerini kapatıyorlar uyurken, sağa sola dönüyorlar. Yani bu eklenti çok oyuna bir şey katmadı ama çok güzelleştirdi oyunu. Nasıl güzelleştirdi? Görüntü açısından güzelleştirdi arkadaşlar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi hemen yatalım. Mesela demir golemi de göstereceğim size arkadaşlar bu videoda. Bu videoda aslında bayağı şey yaptık. Şimdi gel, satın alacaklarım var sizden. Buradakilerden daha doğrusu. 3'e düşürmüş ama stoğu yok.
Şöyle pahalıya satan nerede ya? Yani satsın ama gelsin demir. Demir kim ister? Şu satmıyor. O zaman zümrütü birine satacağız ucuz olanlardan. Şöyle mesela bir zümrüte balta satıyor ve gayet iyi sağlam para veriyor. Tamam. Bunu bir seviye atlattırırız mesela. Şöyle seviye atlata atlata arkadaşlar. Birinin üzerine yoğunlaşıyorum. O şimdi seviye atlayacak. Bekleyeceğim biraz onu. Atladı mesela 3 zümrüte satıyor. Çok güzel. Çok güzel. Abi şu diğeri neden 5'e satıyor? Ona gerçekten ayar oldum şu an. Dur senden satın almaya devam edelim. Bir seviye daha atla diyecektim de çok etki etmiyor artık satın almamız. Bu etki ediyor. Kırılmazlık 1 var. 2 tane alırım bundan ya seviye atlaman için. Hadi bakalım bir kere daha seviye atla. Atla bakalım. Elmas balta verimlilik 2 çok güzel. Servet 1. Servet 1 işimize yaramaz ama elmas balta bayağı işimize yarar. Şunu da bir geliştirelim alabildiğimiz kadar. Abi envanterim dolsun, bir şey olmaz. Bunlar önemli eşyalar değil zaten. Zümrüt önemli. Zümrüt önemli arkadaşlar. Şunu atalım. Zümrütü alalım. Şimdi gidip şu eşyaları bir koyayım. Hemen geliyorum yanınıza. Burada çok yer yok. Yani yoksa koyarım. Şunları da koyalım arkadaşlar. Zümrütlerimiz de yanımızda. O da seviye atladı. Ona da demir satacağız. Çoğuna demir satabiliyoruz artık kısacası. Şunları alalım. Bir demir satabildiğim kim var? Seviye atlamış olan. Demircileri ayrı bir yere koyacağım yani bu gidişle. Çünkü çok karışık. Yakında bu sıkıntı çıkmayacak ama şu an çıkıyor. Şimdi bana demir satan işte sen satacaksın ama yanımda olmadığın için senden satın alamıyorum. Bir seviye daha atladı, bekliyorum. Elmas da oldu, kazma da satıyor. Çok güzel. Bu satıyor. Çok güzel. Usta oldu. Şöyle hepsine bakıyorum, hepsine. Bu satıyor 4 taneye. Çok güzel abi, mükemmelsiniz ya. İşte şimdi adam akıllı ticaretimizi yapabiliyoruz bunlarla. Oo, bu da yeniledi. Abi yenilemeniz çok güzel şu an. Yani satın. 5'e sat, tamam, sıkıntı yok. Ya seni indireceğim zaten bu gidişle. Haberin olsun yani. Sonra neden indim diye sorma. Çok pahalıya satıyorsun çünkü. Gidip biraz demir alalım. Bakın şimdiden bir stek oldu bile. Şu demirlerin tamamını alıyorum. Çünkü bayağı bir demire ihtiyacım var. Kullanmadıklarımı zaten dönüştürüp bırakacağım. Satmıyorsun. Tamam. Satıyorsun. Satın alayım. Satmıyorsun. Satmıyorsun. Şimdi bunları seviye atlattırmamız lazım.
Şimdi hepsi usta değil mi bunların? Usta, usta ve usta. Ben bunlardan ne satın alabiliyorum? Bu ustaya bakayım. Bütün set alabiliyorum. Bütün set güzel. Balta, kazma, kürek alabiliyorum. Balta, kazma, kürek alabiliyorum. Sen satıyorsun abi. Niye haber vermedin bana? Satıyor. Şimdi abi bunların hepsi satıyor neredeyse. Demiri satan ve zümrüt gösteren yok mu aranızda? Şu an hiçbirini satmıyor anladığım kadarıyla. Sen bir ustalığa terfi et. Biraz uzun sürüyor iki seviye birden atlattırırsak galiba. İkincisi hadi bakalım. Şansımız yaver gidecek mi? Yani bunlar bize satmaya devam edecek mi kısaca? Şu an satan yok. Bakalım şöyle satan var mı diye son bir kez bakıyorum. Satan şu an yok galiba, evet. O zaman arkadaşlar hiç satın almadıklarıma geliyorum. Mesela buna. Bundan satın alacağım. Ne olduğunun önemi yok. Şu dörtlüklerden bunu geliştirene kadar, tam seviye yapana kadar. Çünkü az sonra demir satıp karşılayacağım zaten. Hemen seviye atla, demirlerimi satayım sana. Güzel. Şimdi hem de 3'ten satın alıyor. Mükemmel. En mükemmellerinden birine denk geldik. 4'te satıyor. Aynen 4'e sattığını alalım. Abi şu an bayağı iyi ya. Gerçekten bayağı iyi. Bu köylü işini de halletmiş olduk yavaştan da olsa. Şimdi bunlardan şunları ata ata yapacağız. Tamam, bu da son satın alışım zaten. Şimdi gidip şunları bir koyalım arkadaşlar. Önemli bir şey attıysam alırım zaten. Şöyle. Şunu da koyalım. Güzel. Gidip orada attığımız eşyaları da alalım. Şimdi yeni yeni olarak ne veriyorlar? Merak ettim, geldim bir. Sen satmıyorsun. Bunu zaten bu uzman olmuş. Satıyor hem de. Satıyor. Usta satıyor. Şöyle kalfa var, satmıyor. Usta oldu bu sonunda galiba. 7'ye satıyor. Abi yok, senden harbi satın alamam. Bunu seviye atlattırdığım halde pahalıya mı satıyor? Şimdi 1'e satıyor. 1'e satıyorsa bundan alacağız. Çok ucuz çünkü. Ve bize yeter ya. Aynen öyle. Bayağı iyi. Bir dahaki seferinde sat ama. Gerçekten ayıp edersin satmazsan. Bunun olduğu yerde bekleyeceğim. Hadi atlasın seviyesini. Sen ayıp ediyorsun ama tamam, bir seviye daha atlattıracağım seni. İnat ettim arkadaşlar. Bundan satın alacağım ben. Zümrüt var ki alıyoruz yani. Atla bakayım, seviye atla.
Yine mi satmıyorsun? Tamam abi. Sen satanlardan değilsin demek ki. Yani senden daha bir şey satın almam. Seni daha seviye atlattırmam. Şöyle satalım. Demirleri atmak zorunda kaldım. Abi biraz envanterde oldu. Şunları atalım şöyle. Hani bunlarla başa çıkamayacağım belli. Şöyle 7'ye demir satıyor. Şundan satın alabilirim mesela. Şöyle direkt alıp atıyorum. Hadi seviye atlasın hemen. Param yetmiyor. Birine demir satmam lazım. Hadi sana satıyorum hadi. Abi çok pahalıya satın aldım. İçim içimi yiyor şu an ama satın almakta zorundayım. Bütün demirlerimiz de bitti. Şimdi şuradaki eşyaları alıp gidelim. Bu bölümlük bayağı bir satın alım işlemi yaptık. Para kazanamadık hiç neredeyse. Şuradan hemen bütün eşyalarımı almak istiyorum. O köylere güvenmiyorum. Bir de kaybolacaklar. Köylere güvenmemekten alakası çok yok da. Kaybolmasınlar. Şöyle çift sandık yapsam bana yeter o zaten. Oradan eşyaları alırız arkadaşlar. Köylülerle de işimiz bitmiş olur kısa süreliğine. Demir farmının daha hızlı çalışan bir versiyonunu bulmam lazım. Çünkü bu haliyle biz bu köylülerle başa çıkamayız. Çok pahalıya satın alıyorlar. Zombi köylü olayı falan yapacağız gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım, buradaki bütün eşyalarımı verin bana. Ben yoluma, siz yolunuza sonra. Satın almıyorsunuz abi. Çok ayıp. Ayıp ettiler bana ya. Şöyle şunu yiyelim. Burada satın almalık bir şey yok şu an zaten. Şöyle şunları da koyalım arkadaşlar. Buradakileri de koyalım. Bu önemli olan sandık benim gözümde. Şöyle. Şimdi bunları direkt. Şimdi buradakileri de alalım. Hepsini koyduk sayılır. Bu kadar sığdı. Direkt şuradaki huş ağacını kıracağım. Uğraşamam. Şöyle 3, 4. Bakalım yeni gelen güncellemedeki özellikler ne? Tam olarak bilmiyorum. Belki güncellemeyle alakalı bir video da çekebilirim. Beklemede kalın ondan dolayı arkadaşlar. Şöyle şunu alıyorum. Şu tarafa koyuyorum. Şöyle buraya da eşyaların hepsini boşaltıyorum. Aynen öyle. Şurada bir şey kaldı mı acaba? Burada da iki tane kırılmazlık bir kaldı. Burada da demir ve şey kaldı. Tamam. Buradaki son ikiyi alıp buraya atıyoruz. Demir ve zümrütü buraya atıyoruz.
Ve Minecraft 1.20 Hardcore bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali 61, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram Rüzgar Ali 61, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.